Şimdi de trikolara geldik. yirmi T L. Şöyle bir sweat. İçine bakın, kapkalın. Umarım keyfiniz, sağlığınız yerindedir. Bugün günlerden pazara gitme günü. Son günlerde freelance çalışmaya başladım. Reklamlara falan styling yapmaya başladım. Freelance olarak bugün de boş günümdü. Yoksa hazırlıklar falan olacak. Haftaya çekim olacağı için e, yarın hazırlıklarım falan başlayacak. Bugün boş günümdü. O yüzden hemen pazar videosu çekmek istedim. Hem çok özledim hem sizler de çok seviyorsunuz. O yüzden böyle video çekmek istedim. Bugün de günlerden perşembe olduğu için Erenköy pazarına gideceğim. Toplu taşımalara maalesef bineceğim. Toplu taşımayla gitmenizi asla önermem. Aracınız varsa araçla gidin. Evinize yakınsa taksiyle gidin diyorum. Yine bir parka geldim rahat rahat konuşmak için. Maskemi takıp yoluma devam edeceğim. Şimdiye kadar kanalıma abone olmadıysanız, abone olursanız da çok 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 mutlu olurum. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Artık yola koyulalım. Şimdi ben Marmaray'a geldim. Burada Erenköy durağında ineceğim. Erenköy durağından çok yakın. Erenköy durağında indiğin zaman gerçekten çok yakın. Şimdi göstereceğim zaten. Ben bir bineyim. Daha sonra görüşeceğiz. Şimdi Erenköy durağından indim. Erenköy'de hemen, hemen inince bir e, şey cami var. Şurada cami. Camiden hemen böyle göstereceğim tekrardan. E, yürüyorsunuz. Zaten e, bulamazsanız sorun, çok yakın. Bir de ben Marmaray'da hani nereden ineceğini tam bilemedim. Orada bir karışıklık oldu. O yüzden e, indiğinizde görevliye, güvenliğe falan sorun. Bu şekilde gidebilirsiniz. Evet, eşofman cennetine geldim. yirmi beş T L'ye bu şekilde eşofman altları, iç kısmı böyle. Bazıları polarlı. Böyle sweatshirt mesela. Bunu da çok beğendim. Bunu da iç polarlı. İç polarlı, evet, aynen. Yumuşacık. Beyaz beyaz. Gri var. Bunun da içi yumuş. Bunun da içi yumuş. Böyle eşofman üstleri. Biraz daha ince şeyler de var. Bol bol eşofman var yani. Trendyol'muş bakın. Trendyol. Burada da bir Trendyol. Men. Erkekler için de var bu arada. Böyle. Şimdi de trikolara geldik. yirmi T L. Şöyle Mercedes'e ben çok seviyorum. Sonbaharda çok kullanışlı oluyor bunlar. Döküm döküm gayet güzel. Şu da mankendeki. Yumuşacık.
Şöyle bir sivit. İçine bakın, kapkalın. Burası da on beş T L ve burada tight buldum. Yumuşacık bir tight. Hem de batik desenli gibi. Sonra şöyle yumuşacık böyle bir şeylerin içine olabilecek. Yani çünkü ince. Böyle mesela kazakların içine olur, böyle süveterin içine olur falan. Yumuşacık on beş T L. Şunu beğendim. Bu kalın kalın. Bayağı kalın bu. on beş liraya gayet uygun. Böyle de sivit. Sonra değişik bir şeyler bir şeyler. Bakın bu değişikmiş mesela, leoparlı, renkli. Hoş bir şey on beş liraya. İçi de kalın yani. Yumuş yumuş pijamalar otuz T L. Şu Adidas'lar yetmiş beş T L'ymiş. Bunlar birazcık pahalı. Şöyle erkekler için bir tezgah. Jeanler burada on beş T L. Mesela şunun renkleri çok güzel. Şöyle fermuarlı detaylı var. Şurada kotonun bir jean'i var. Böyle bayağı şu kototek mesela. Hmm. Önceden eşime böyle bir şey almıştım. Biraz daha koyusuydu. Aynı bunun gibiydi. Tırtık tırtık. Burada on beş lira böyle şey, e, içine gömlekle falan çok çok güzel oluyor. Olabilir aslında. Bakılabilir. Şöyle krap bir eşofman üstü. Mesela bu siyah bir eşofmanla yüksek belli güzel olabilir. Başka renklerde de olabilir. Bu arada bu Asos'unmuş. İhracat fazlası zaten burası.
Şöyle batikli sivitler de otuz T L'ymiş. Çok güzel bir tezgah vardı. Geçen sene de geliyordum şöyle şu sona doğru. Böyle sivitler elli T L.
Uzun böyle kaban.
Değişik değişik bir şeyler var burada. Şimdi kurcalayacağız çünkü burayı beğenmiştim bayağı bir. Şimdi kendim için de bakacağım. Sizler için de bakacağım tabii ki. Renginin güzelliğine bakar mısınız? Ben de sette böyle rahatça hani rahat giyinmelik bir şeyler bakıyorum açıkçası. Bakalım. Bu renkleri bulmak çok zor oluyor. Mesela şu da kırk. Mesela bu biraz daha ince olduğu için kırk liraya veriyorlar. Mesela şöyle deri görünümlü. Bershka'da falan da çok vardı bu sene.
Çok güzel duruyor.
Evet, güzelmiş. yüz otuz lira. Şöyle deriler. Ha, geçen sene de görmüştüm size bunlardan.
Bunlar yüz elli lira.
Çok güzel ama ya.
Şu mesela ceket tarzı. O da öyle.
Evet.
Onun yeşili de var.
Şunlar ne kadar? Teddy gibi yumuşak olanlar.
Bunlar mı?
Hı hı.
Bunlar da seksen liraya veriyorum.
Ha.
Bakabilirsin. Şeyleri falan çok güzel malları. Cepli falan.
Modeli de güzel. Hmm.
Gayet güzel.
Siyah da aynı galiba şu.
Öndeki mi?
Şu ortada var ya.
Şu mu? Bu kürk canım.
Hmm. He.
Bu daha farklı.
Ne kadar bakayım ona.
Bu yüz lira.
O da çok tatlışmış.
Böyle gece kıyafetlerinin üstüne falan giymeli.
Evet.
O tarz.
Bu biraz daha şıkır şıkır. <laughs> Şık.
Evet, bu biraz daha onlara göre daha farklı.
He, burada da gömlekler var. Gömlekler ne kadardı?
Gömlekler yetmiş beş lira. Hangisini alırsan.
Evet.
Fark etmiyor. Şu çok güzel bir şey. Ha.
Hmm, modellere.
Modeller çok güzel.
Şey, ayrıntıları, detayları var bol bol.
Zaten sıradan şeyler satmıyorum. Bunun bey- beyazı da var arkada.
Evet, evet. Evet. Beyazı daha güzelmiş hatta. Şu hırkalar ne kadar peki?
O ondan bir tane var. Onun numunu aldım öyle. yüz elli lira o.
He.
O biraz pahalıydı.
Evet. Düz hırkalarınız?
Onları altmış liraya veriyorum.
Evet, beyaz daha hoş gibi. Siyah da güzel de.
Siyah da biraz daha patlıyor.
Evet.
Beyazı sevenler, beyazlar da çok güzel duruyor.
Aynen. Bejlerle falan filan.
Evet evet, her türlü giyersin.
Ben şu sivitlere bakacağım daha çok. <laughs>
Yelekli falan, yelek tarzı ama
Evet, bu sene var ama hep yelekler ya.
böyle. Bunlar da çok
Bu ne kadar?
yirmi lira.
Gö içinde gömlek falan filan.
Her türlü giyersin.
Çok güzel.
Boğazlı böyle balıkçı yaka bir şeyle.
Kaçtı? yüz yirmi mi?
Nasıl?
Ne kadardı?
yüz yirmi.
Ha evet. <laughs>
İster dik yaka giy. Onun yeşili var. Askeri yeşili de var orada.
Kumaşı da pantolon kumaşları gibi.
Bunlar şey biraz kot kumaşı tarzı.
Evet. Bunlar ne? Fiyatlar hangi civarlarda ona göre söyleyeyim de.
Yani genelde yağmurluklar yüz otuz ile yüz elli arası.
yüz otuzla yüz elli arası. Ceketler, yağmurluklar.
Sadece şurada bir tane deri var uzun.
Bakayım.
O iki yüz lira.
Ha şu. Evet. Bu iki yüz T L'ymiş. Ama güzelmiş. Vintage gibi tarzı.
Evet evet.
Bunlar da çok tatlı.
Elbise tarzı.
Bunlar elbise, evet. Daha ince elbise. Baharlık.
Kot var.
Ha, o da güzel. Ne kadar bu?
O da altmış liraya veririm onu da. Fiyatlar çok uygun gerçekten.
Hmm. Evet, altmış liraya gayet güzel.
Ben de memnun oldum.
Şöyle üzerine süveter giymiş gibi var. Değişik değişik şeyler. Kolları güzelmiş bunun da.
Hadi selam söyle. Var.
Kolları asker. O ne kadar? Ha, hepsi elli doğru. Niye soruyorsam. <laughs> Kafam gitti.
Oranın hepsi Bu da çok tarz bir şey. İnce ama çok güzel duruyor.
Hmm, jeanlerin üstüne falan. Yumuş.
Şu var. Bunların hepsi yani farklı.
Off-White'ın şeyi. Bu da Givenchy'nin. <laughs> O da baharlık. Şöyle.
Arkası da farklı.
Ha, çok güzel, bakayım ona bir yakında. Bunun bedeni var mı? Large hep.
Onlar be onlar da yok canım.
Yok mu? Ha, hep büyük beden isteyenler gelsin buraya. <laughs> Evet.
Yani bunlar salaş beden olduğu için salaşlar genelde.
La Casa. Ee, geçen sene video çektiğimde yine oradan bir sürü ürün göstermiştim ve e, takipçilerim oraya gitmişler. Yani videodan görüp geldiklerini söylemişler. Zaten güncellenir sürekli e, ürünler. Oraya gidebilirsiniz. Gayet güzeldi. Bakın on lira, on liraydı değil mi? O Massimo'nun.
on lira yani. Evet. Böyle bir şeyim var.
Bunlar da on lira.
on lira.
Ama temiz gerçekten hiç.
Çok. İnan sana bir şey mi?
Yani giyilmiş ama hiç bir kere anca.
Kale kızlarımı görsen.
Belki de giymemişlerdir. <laughs>
Aynen öyle. Bu çocuk şeyi başkasının.
He, minik.
Böyle bir şeyim var. Ha, şöyle geleyim.
Hmm, yumuşacık bu da. Mark, bunun da markalı galiba.
Aa, marka marka. Bak böyle bir gömlek, böyle bir gömleğim var.
Zara'ymış. <clears throat> Hmm.
İnan giyilmemiş.
Renkleri çok güzelmiş bunun da.
Çok. Böyle bir kazağım var.
Hı hı. Hepsi bunların on lira.
Evet.
Evet, buraya gelebilirsiniz.
Gelin hanımlar.
<laughs> YouTube kanalım var da orada yayınlıyorum.
Hanımlar gelin gelin gelin.
<laughs> Tatlı şeyler. Zaten çok uygun. En uygun sizlersiniz herhalde pazarda.
Evet.
<laughs>
Evet. Ne yapayım, dolapta niye dursun dedim. Değerlensin.
Evet, iyi yaptınız.
Yumuşacık, çok güzel.
Hmm, bomber ceket.
Aa. on lira herkes, hanımlar.
Çoraplara kampanya yapmışlar. dört çift beş T L. Burası çok kalabalık yalnız. Bunlar su geçirmez değil mi? doksan lira. Bakın burada yine çeşitler var. Böyle normal botlar da var. Bu da yetmiş beşmiş bakın. Bu senenin trendlerinden. Evet, kaban kısmına geldik. seksen T L'ye buldum. Ee, burası tamamen seksen lira. Kalınlar da var, inceler de var, trench coat gibiler de var, işte yağmurluk gibiler de var, böyle daha kalınlar da var. Gayet güzel bir tezgah. Şöyle puf montlar var. Çocuklar için de var sanırım. Anladığım kadarıyla. Şöyle. Yani bunlar kullanılmış değil. Gayet güzel bir tezgah. Şöyle bir tezgah. Şöyle. Bakın erkekler için çok güzel. Bunlar hep seksen lira mı? Her şey seksen lira mı? Bunlar ne bileyim ben. Şunlar çok trend aslında. Şu kapitoninler. Filan filan.
Çocuk ürünleri soranlar da oluyordu. Yumuşacık, bakın minnacık. Ve tanesi on iki buçuk T L. Eğer böyle arkadaşınız falan da tanıdığınızın, arkadaşınızın falan da çocuğu olduysa buralardan bakabilirsiniz. Şu renkler ne kadar tatlı. on iki buçuk T L. Minnoşlar. Ve yani kaliteleri çok iyi. Çok beğendim kalitelerini. Body'ler var daha çok. Ve küçücük. En minik. Böyle çocuk ürünlerine de bakabilirsiniz buraya gelip. Ne kadar bunlar?
yüz lira efendim.
Hmm, kalıpları çok güzel.
Kumaşlar da pamuktur yüzde yüz.
Evet. Renklerde bol bol renginiz var.
Evet, neon eklerimiz var.
Hı hı. Beyazlar, bejler, neonlar. Çok tatlı. Instagram'ınız falan var mı? Şuradan bakabilirsiniz. Bu pazarda bir böyle e, sebzeciler bir, giyimciler. <laughs> Böyle geze geze gidiyorsunuz. Aa, hava da şansıma çok güzel. <laughs> Geçen sene annemle gitmiştik. Orada da o zaman da güzeldi. Şu annemi çok fazla Covid'den dolayı getiremiyorum biliyorsunuz. Işıktan saçlarım hoş gözüktü. <laughs> Bakın posterler böyle satılıyor. Vintage vintage şeyleri seviyorsanız duvarlara on liraymış, böyle yapıştırabiliyorsunuz. Ne kadar şöyle takımlar? Alt üst takımlar yüz otuz beş T L. Yine sivit cennetine geldik. Her yer sivit. Tanesi yetmiş beş falan sanırım. Bu civarlar. Ama buradakiler kalın ve yumuşacık. Şöyle üç dört yaş için e, taytlar var. Hem kalın hem ince. Bunlar da on T L'ymiş, bilginiz olsun. Çocuklar için. Şöyle flare paça ve normal paça. Hem tayt gibi pantolonlar. Ne kadarlar? Şunlar ne kadar? yetmiş. yetmiş lira.
Şöyle hem eşofman gibi hem pijama gibi altlar. Dışarıda bile giyilebilir bazıları. Düz renkler. on T L'ymiş mesela. on T L'ye nerede bulduk böyle şeyler? Ee, ve kalınlar, kışlıklar yani. Şöyle biraz bakınalım. Mesela şu dışarıda giyilebilir. Bence. Şu dışarıda olabilir. Deseninden dolayı olabilir yani. Şöyle polarlılardan da var. Şöyle tam pijama gibi. Pandalı falan var. Şöyle saklama kapları var. Herkes buraya bakıyor şu anda. Burası bayağı bir karışık durumda. Şunlar seksen beş. Ama bunlar bayağı kullanışlı oluyor. Çelik küpeler çok kullanışlı oluyor. yirmi beş T L'ye ve kararma yapmadığı için de uzun süreli dayanıyor. O yüzden bayağı güzel oluyor. Annemle ikimiz de seviyoruz bunları.
Bir tane şundan alalım. Gel bir tane lastik aldım.
üç buçuk T L. Bunlar üç buçuk T L. Bunları ben çok seviyorum. Bakın şöyle süveterler var.
Üstteki altmış beş lira.
yetmiş T L. Üstündeki altmış T L. Biliyorsunuz her yerde var. Mağazalarda, Trendyol'da her yerde var. Pantolonlar ne kadar? yüz yirmi T L pantolon. Değişik ve markaların olduğu bir tezgah. Hepsi farklı zaten. Değişik yani değişik şeyler. Ve buralar yüz elli T L. Tatlış bir takıcı. Genelde yirmi beş T L, yirmi T L, o şekilde on beş T L değişiyorlar. Şöyle neonları çok seviyorum son zamanlarda. Bunlar zaten Mango'nun modellerine benziyor çoğu. Gayet tatlışlar. Burada böyle yine yemelik her şey var maşallah. yirmi T L şöyle. Erkeklere eşofmanlar. Yumuş yumuş hepsi güzel yani. Kalitelerini beğeniyorum genelde eşofmanların. Buralardan bakabilirsiniz.
Evet, şimdi eve geldim. Saatlerimiz dört olmuş. Ben kaçta gitmiştim? bir gibi falan gitmiştim. dört olmuş yani. Gerçekten çok yoruldum bugün. Şunu denesem mi aslında diye düşündüm ama şimdi Covid'den dolayı da çok fazla denemek istemiyorum hemen. Ee, kollarını falan, kolları falan şu şekilde çizgili, arkası böyle yazılı. Artık sette falan giyerim, rahat olur diye aldım. Ee, başka sivit, başka sivit daha alacaktım. Hani bejli, ekrolu, işte kırk liralık bir sivit vardı. Orada da istediğim rengin, istediğim bedenini maalesef bulamadım. Ee, sonra, sonra şöyle altın zincir aldım. Şu şekilde. Bu, e, çelikti. otuz beş T L'ydi. Ben otuz T L'ye aldım pazarlık payıyla. Sonra şöyle tokalar aldım. Saçıma uyacağını düşündüğüm renkler. Yine çok fazla performans gösteremedim. Çok fazla şey alamadım ama bir de taşıması var bunun. Ben top taşımayla eve geldiğim için taşıması sıkıntı oluyor. O yüzden aman boş ver falan oluyorum bazen. Eşime çorap aldım. Bir de yine kuru yemiş canavarlığım tuttu ve dut kurusu aldım. Kilosu elli lira ya da otuz beş liraydı. Bir de yaban mersini aldım. Onu da çok seviyorum. Böyle ekşi ekşi güzel oluyor. E, tabii onlar da yük yaptı haliyle. Şimdi bir de gelirken simit aldım. Aslında gluten tüketmemeye çalışıyorum ama bazen böyle canım istiyor. Şimdi ayran falan da var. Böyle bir keyif yapmak istedim. Bir de eşimle şeyi seviyoruz biz. Üzerine tereyağı sürüyoruz simitin. Bir de tuz döküyoruz. Bir de simit, bir de simit sıcaksa, çıtır çıtırsa efsane. Şimdi evde ayran varken ayran içelim diye düşündüm. Ama bence çok keyifli oldu. Yine çok güzel şeyler bulduk. Çok güzel şeyler vardı. Yine çok fazla şey alamadığım ama sizlerin gözüne çarpan şeyler olmuştur diye düşünüyorum. Saçlarım bir şekilde almadı sürekli oynadığım için. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bu arada yorumlarınızı da bekliyorum. Ee, neleri beğendiniz, neleri beğenmediniz, ee, başka videolarda nasıl yapalım falan diye. Böyle yorumlarınızı da yazarsanız çok mutlu olurum. Abone olursanız daha çok mutlu olurum. Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.